Tanrıların ve canavarların dünyasında Perseus adında eşsiz bir kahraman doğdu. Tanrısal bir mirasın taşıyıcısı, cesaretin sembolü ve efsanevi bir kahramanın özüydü. Perseus'un hayatı, tanrıların olağanüstü müdahalesiyle başladı. Zeus'un altın bir yağmur damlası olarak inerek Dana ile birleşmesiyle ortaya çıkan bu mucizevi doğuşla kaderini belirledi. Küçük yaşta babası tanrı olduğu için Zeus'un gazabından kaçarak zorlu bir yaşamın içine adım attı. Ancak onun kaderi, tanrıların ona sunduğu yardım ve güçle çiziliydi. Medusa'nın yılan saçlı, gözlerine bakanları taşa çeviren bir canavar olduğu söylenirdi. Cesareti ve tanrıça Athena'nın yardımıyla bu korkunç yaratıkla karşı karşıya geldi. Sadece kılıcının değil, aynı zamanda tanrıların gücünün de olduğu bir savaşın içine girdi. Sonrasında Prenses Andromeda'nın canavara kurban edilmek üzere olduğu anı duydu. Kahramanca bir şekilde ona yardım etti ve destansı bir zafer kazandı. Perseus'un yaşamı, tanrıların olağanüstü lütfu ve cesaretiyle dolu, mitolojik bir kahramanın hikayesiydi. Bu destansı yolculuk, onu Yunan mitolojisinin en unutulmaz kahramanlarından biri yaptı. Cesareti, inancı ve tanrıların gücüyle donanmış bu efsanevi karakter, mitolojinin zirvesindeki korkusuz bir kahraman olarak tarihe geçti. Daha fazla ilginç içerikten haberdar olmak ve bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.